Dördüncü Bölüm. Üstün Tanrılar. bir. Kendi türünün düşmanı. Ne kadar sınırlı olursa olsun, beyaz dişin doğasında kendi türüyle dostça ilişki kurma imkanı olsaydı bile bu olasılık, kızak takımına lider yapıldığı anda geri dönülemez biçimde yok edilmişti. Çünkü artık köpekler ondan nefret ediyordu. Mitsah'ın verdiği fazla et için, gerçek ve hayali tüm ayrıcalıkları nedeniyle ondan nefret ediyorlardı. Gözlerinin önünde sallanan fırça gibi kuyruğu ve takımın başında sürekli kendilerinden kaçan butlarından deliye döndükleri için kin besliyorlardı. Beyaz Diş de onlara karşı aynı şiddette yakıcı bir nefret besliyordu. Kızağın lideri olmak onu hiç hoşnut etmemişti. Her birini üç yıldır sürekli paralayıp üzerlerinde egemenlik kurduğu köpeklerden oluşan çığlık çığlığa bir sürünün önünde koşmaya zorlanmak onun kaldırabileceğinden ağır bir yüktü aslında. Ama ya buna katlanır ya da yok olurdunuz ki beyaz dişin içindeki hayatın yok olmaya hiç niyeti yoktu. Mitsah yola çıkmak için emir verir vermez, o emri aldıkları an bütün takım şevkli, vahşice çığlıklarla beyaz dişe doğru atılıyorlardı. Kendini savunabilecek durumda değildi. Eğer kafasını onlara çevirirse Mitsah yakıcı kamçısını indiriyordu suratına. Ona kalan tek şey kaçmaktı. Havlayıp uluyan sürüye kuyruğu ve ayaklarıyla karşı koyamazdı. Acınası koca dişlerle pek karşılaştırılamayacak silahlardı bunlar. Bu yüzden de kaçtı. Her sıçrayışta kendi doğasını ve gururunu çiğneyerek ve bütün gün boyunca sıçrayarak kaçtı. Kimse doğasının gereklerini geri tepme olmaksızın çiğneyemez. Böylesi bir geri tepme, vücuttan çıkan bir kılın doğal olmayan biçimde çıktığı yere dönüp vücudun içine doğru büyümesi gibidir. Cerahatlenen, iltihaplanan, acı veren bir kıl dönmesidir. Beyaz dişte de böyleydi. Varoluşunun her bir dürtüsü onu dönüp topuklarının dibinde bağırışıp duran sürünün üzerine atılmaya zorlasa da tanrıların iradesi böyle yapmaması yönündeydi ve dokuz metrelik geyik bağırsağından yapılmış yakıcı kamçının yürütme gücü vardı o iradenin arkasında. Bu durumda beyaz dişin yapabileceği tek şey acıyla içi içini yiyerek içindeki nefreti ve kötülüğü doğasının gaddarlığı ve boyun eğmezliğiyle orantılı biçimde büyütmekti. Kendi türüne bu kadar düşman olan bir yaratık varsa beyaz dişti o. Ne aman diler ne de aman verirdi. Sürekli peşindeki sürünün dişleriyle sakatlanan, yaralanan ve o sürünün üzerinde sürekli kendi izlerini bırakandı.
Kamp kurulup köpekler çözüldüğünde onlardan korunmak için tanrılarının yanına sokulan çoğu lidere benzemiyordu Beyaz Diş. Böylesi bir korumaya tenezzül etmiyordu. Kampın içinde dayı dayı dolaşıyor ve gündüzleri kendisine çektirilen acıların cezasını geceleri veriyordu. Aslında lider köpek yapılmadan önce sürü onun yolundan çekilmeyi öğrenmişti. Ama şimdi durum farklıydı. Bütün gün onun peşinde koşmaktan heyecanlanan, onun kendilerinden kaçarkenki görüntüsünün beyinlerinde tekrar tekrar belirmesi nedeniyle aklı çelinen ve bütün gün ona egemen oldukları hissinin keyfini çıkaran köpekler, geceleri onun yolundan çekilmeyi artık kendilerine yediremiyorlardı. Beyaz Dişi aralarında gördüklerinde hep hırgür çıkartıyorlardı. Onun aralarında ilerleyişi hırlamalarla, ısırıklarla ve gürlemelerle kendini belli ediyordu. Nefes aldığı ortam nefretle, kötülükle yüklüydü ve bu durum onun içindeki nefreti ve kötülüğü büyütmekten başka bir işe yaramıyordu. Mitsah bağırarak takımın durmasını emrettiğinde Beyaz Diş buna uyuyordu. Önce diğer köpeklere sorun oluyordu bu. Hepsi birden nefret ettikleri lider köpeğin üstüne atladıkları anda işlerin değiştiğini görüyorlardı. Beyaz Diş'in arkasında elindeki koca kamçıyı şaklatan Mitsah vardı. Böylece köpekler anladılar ki Mitsah'ın emriyle durduğunda Beyaz Diş'i rahat bırakacaklardı. Ama bu sefer de Beyaz Diş emir harici durduğunda üzerine atlayıp becerebilirlerse onu paralamaları serbest demekti. Birkaç denemeden sonra Beyaz Diş asla emir harici durmamaya başladı. Çabuk öğreniyordu. Çabuk öğrenmesi eşyanın tabiatına uygundu. Çünkü hayattan onun nasibine düşen bu olağanüstü sert koşullar altında yaşayacaksa böyle olmak zorundaydı. Diğer köpekler onu kampta rahat bırakmayı hiç öğrenemediler. Her gün peşinden bağırıp çağırarak ona gözdağı verirlerken bir önceki gece aldıkları ders akıllarından silinmiş oluyor ve yine hemen unutulmak üzere o gece tekrarlanması gerekiyordu. Üstelik beyaz dişten hoşlanmamalarının daha derinlerde bir nedeni daha vardı. Kendi türlerinin onunkinden farklı olduğunu hissediyorlardı ki düşmanlık için tek başına bile yeterliydi bu. Onlar da beyaz diş gibi evcilleştirilmiş kurtlardı ama onlar nesillerdir evcildiler. İçlerindeki yabaniliğin çok büyük kısmını kaybetmişlerdi. Artık onlara göre bilinmeyen, dehşet duyulan, korkulan, her daim tehdit eden ve her an savaşılması gereken şey yabandı. Oysa beyaz dişin hem görünümünde, hem hareketlerinde, hem de güdülerinde yaban çınlıyordu henüz. Onu simgeliyordu, onun vücut bulmuş haliydi. Öyle ki köpekler ona diş gösterdiklerinde aslında yaptıkları şey ormandaki gölgelerin arasında veya kamp ateşinin ötesindeki karanlıklarda pusuda bekleyen yok edici güçlere karşı kendilerini savunmaktı. Köpeklerin öğrendiği tek bir ders varsa o da birbirlerinden ayrılmamaktı. Beyaz Diş hiçbirinin tek tek karşılaşamayacağı kadar korkunçtu. Onunla toplu düzen içinde karşı karşıya gelmeleri gerekiyordu. Yoksa bir gece içinde hepsini tek tek haklardı.
Ama toplu haldeyken onları öldürme şansı bulamadı. Olur da köpeğin birinin ayaklarını yerden kesip yere yuvarlasa bile hareketini devam ettirip o ölümcül boğaz kesme vuruşunu indiremeden sürü hemen üzerine yürüyordu. En ufak bir dalaş belirtisi ortaya çıktığı anda sürü birbirine yanaşıp ona karşı duruyordu. Köpekler kendi aralarında itişip kakışıyordu ama beyaz dişle bela çıkacak gibi olduğu anda unutuluyordu bütün o iç çatışmalar. Öte yandan ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar onlar da beyaz dişi öldürmeyi başaramadı. Onlar için fazla hızlı, fazla zorlu, fazla akıllıydı. Sıkışık yerlerden kaçınıyor ve kendisini kuşatacak gibi olurlarsa bir yolunu bulup sıvışıyordu. Ayaklarını yerden kesme meselesine gelince aralarında ona bu numarayı yapabilecek tek bir köpek yoktu. Beyaz diş hayata nasıl sıkıca sarıldıysa ayakları da toprağa öylece yapışmıştı. Sürüyle bitmek bilmeyen bu savaş içinde ayakta kalmak, hayatta kalmakla aynı anlama geliyordu ve onların hiçbiri bunu beyaz dişten iyi bilemezdi. Beyaz diş işte böyle kendi türünün, yani insanın ateşiyle yumuşayan, Adem'in gücünün gölgesine sığınarak zayıflayan evcilleşmiş kurtların düşmanı olmuştu. Sert ve acımasızdı. Hamuru böyle şekillenmişti. Tüm köpekleri kan davalısı ilan etmişti ve davasını öyle korkunç bir şekilde sürdürüyordu ki acımasız bozkunduz bile onun yırtıcılığına hayran kalmaktan kendini alamıyordu. Onun eşi benzeri bulunamayacağına yemin ediyor, beyaz dişin köpekleri nasıl öldürdüğünün hikayelerini dinleyen yabancı köylerin yerlileri de aynı yeminleri tekrarlıyordu. Beyaz diş beş yaşına yaklaştığında Bozkunduz onu yine uzun bir yolculuğa çıkardı. Mackenzie boyunca Rocky Dağları sırasınca Porcupine Nehri'nden aşağı Yukon Nehri'ne kadar birçok köyün köpekleri arasında beyaz dişin yol açtığı yıkım uzun süre hatırlanacaktı. Kendi türünden intikam almaktan, onları kasıp kavurmaktan mest oluyordu. Hiçbir şeyden şüphelenmeyen sıradan köpeklerdi halbuki. Onun atikliğine, doğrudan üstlerine atılmasına ve herhangi bir uyarıda bulunmadan saldırmasına hazırlıklı değillerdi. Onun ne olduğunu, daha doğrusu şimşeğin çakması gibi boğaz kesen bir katil olduğunu bilmiyorlardı. Onlar kabarıp meydan okuyarak dayılanırlarken, bu tür ön hazırlıklar için vakit kaybetmeyen beyaz diş, çelik bir yay gibi anında eyleme geçip boğazlarına ulaşıyor ve daha ne olduklarını anlayamadan, büyük bir şaşkınlık içindeyken alıyordu zavallıların canlarını. Bir kavga üstadı olmuştu. Çok tasarruflu savaşıyordu. Asla gücünü boşa harcamıyor, hiç itişip kakışmaya, boğuşmaya girmiyordu. Büyük bir hızla saldırıyor ve ıskalarsa da aynı hızla geri çekiliyordu. Kurtların göğüs göğüse dövüşten hoşlanmama huyu olağanüstü ölçüde ona da geçmişti.
Başka bir bedenle uzatılmış bir temas içinde olmaya katlanamıyordu. Tehlike kokuyordu bu. Onu çıldırtıyordu. Açıkta, ayakları üzerinde, serbest ve yaşayan hiçbir şeyle temas etmez bir halde olmalıydı o. İçinde çınlayan vahşi hayat bu şekilde gösteriyordu kendini. Bu duygusu yavruluk günlerinden beri toplumdan dışlanmasıyla iyice belirginleşmişti. Herhangi bir temasta pusuda bekleyen şey tehlikeydi. Canının ta içine, etine kemiğine kazınmış, en derinde yatan korkusuydu temas etmek, tuzağa düşmekti. Bunun sonucunda karşısına çıkan yabancı köpeklerin ona karşı hiçbir şansı olmuyordu. Onların dişlerinden kaçınıyordu Beyaz Diş. Ya onları haklıyor ya da sıvışıyor. Böylece her iki durumda da kendine dokundurtmuyordu. Tabii ki bunun istisnaları da olmuyor değildi. Üstüne atlayıp Beyaz Diş kaçana kadar cezasını veren kimi köpekler olmuştu. Hatta bir köpek dişlerini derinlemesine etine geçirmişti. Ama bunlar beklenmedik olaylardı. O kadar etkili bir savaşçı olmuştu ki büyük çoğunlukla tek bir çizik bile almadan kurtuluyordu dalaşlardan. Sahip olduğu diğer bir üstünlük zamanı ve mesafeyi doğru algılamasıydı. Gerçi bunu bilinçli olarak yapmıyordu. Böyle şeyleri hesaplamazdı. Kendiliğinden olurdu her şey. Gözleri doğru görüyor, sinirleri de bu bilgiyi beyne aynen taşıyordu. Vücudunu oluşturan parçalar ortalama köpekten çok daha iyi bir uyum içindeydi birbirleriyle. Daha akıcı ve daha büyük bir süreklilik içinde çalışıyorlardı. Zihin, kas ve sinir eşgüdümü açısından diğerlerinden iyi, hatta çok daha iyi konumdaydı. Gözleri bir eylemin hareketli görüntüsünü ulaştırdığı anda beyni, bilinçli bir çaba göstermeksizin, o eylemi sınırlayan mekanı ve eylemin tamamlanması için gereken zamanı biliyor olurdu. Bir köpeğin üzerine atlamasından veya dişlerini kendine geçirmesinden bu şekilde kaçıyor ve hemen aynı anda kendi saldırısını yapacağı bölünemeyecek kadar küçük zaman parçasını yine aynı şekilde saptıyordu. Beyin ve beden olarak daha kusursuz bir mekanizması vardı. Gerçi bu konuda beyaz dişi övmeye gerek de yoktu. Doğa ona ortalama bir hayvana olduğundan çok daha cömert davranmıştı. O kadar. Beyaz Diş o yaz Fort Yukon'a ulaştı. Bozkunduz kışın sonlarına doğru Mackenzie ile Yukon nehirlerini ayıran su havzasını aşmış, bahar mevsiminde Rocky Dağları'nın batı eteklerinde avlanarak geçirmişti. Sonra Porcupine Nehri'nden buzun erimesini takiben kendine bir kano yapıp Kuzey Kutup Dairesi'nin hemen altında bu nehrin Yukon'la birleştiği yere kadar inmişti. Hudson Bay Company'nin eski kalesi buradaydı. Çokça yerli vardı, bir de bol yiyecek ve benzeri görülmedik bir coşku ve kargaşa.
bin sekiz yüz doksan sekiz yazıydı ve binlerce altın arayıcısı Yukon'dan Dawson'a ve Klondike'a gidiyordu. Hedeflerine daha yüzlerce kilometre vardı. İçlerinde çoğu bir yıldır yoldaydı ve bu kadar uzak yerlere ulaşmak için hiç yoksa sekiz bin kilometre yol yapmamış olanı yoktu aralarında. Bazıları ise dünyanın öbür ucundan gelmişti. Bozkunduz burada durdu. Kulağına bir altına hücum lafı çalınmıştı. Elinde birkaç balya kürk, yine birkaç balya bağırsak ipliğiyle dikilmiş tek parmaklı eldiven ve yerli ayakkabısı mokosenler vardı. İyi bir kar beklentisi olmasaydı bu kadar uzun bir yola çıkmazdı. Ve beklentisi elde ettiği yanında solda sıfır kaldı. En çılgın hayallerinde bile yüzde yüzün üzerinde kar ettiğini göremezken yüzde bin kazandı. Tabii o da hakiki bir yerli olarak ağır ağır ve özenle ticaret yapmak istiyordu ve elindekilerin hepsini elden çıkarmak için bütün yazla kışı orada geçirmesi gerekti. Beyaz Diş hayatında beyaz adamı ilk kez Fort Yukon'da gördü. Bildiği yerlilere göre başka bir varlık, daha üstün bir tanrı ırkıydı onlar. Üstün güçlere sahip oldukları için onlardan etkilendi. Tanrılıkları da o üstün güçlerindeydi zaten. Beyaz tanrıların daha güçlü olduklarını akıl süzgecinden geçirerek bulmuş veya bu konuda zihninde keskin genellemelere falan varmış değildi. Öylesine bir histen başka bir şey değildi. Ama güçlü bir histi bu. Yavruluğunda üstüne üstüne gelen insan yapımı o koca cüsseli çadırlar kudret göstergesi olarak onu nasıl etkilediyse koca koca kerestelerden yapılmış evlerden ve devasa kaleden de öylesine etkilenmişti şimdi. İşte güç buydu. Beyaz tanrılar güçlüydü. Nesneler üzerinde tanıdığı tanrılardan daha büyük bir egemenlik kurmuşlardı. Bildiği tanrılar arasında en güçlülerden olan Bozkunduz, şimdi bu beyaz derili tanrılar arasında çocuk tanrı gibi kalmıştı. Elbette Beyaz Diş bunları sadece hissediyordu. Bilinciyle ulaşmamıştı bu sonuçlara. Hayvanlar düşünmekten ziyade hissederek hareket eder ve artık Beyaz Diş'in her hareketi beyaz adamın daha üstün bir tanrı olduğu hissine dayanıyordu. İlkin onlardan büyük bir kuşku duydu. Bilmediği ne dehşetleri, korkuları vardı. Tanımadığı ne acılar çektirebilirlerdi kim bilir. Büyük bir ilgiyle onları izliyor ve onlar tarafından fark edilmekten çok korkuyordu. İlk birkaç saat boyunca etrafta sinsi sinsi dolaşıp güvenli bir mesafeden onları izlemekten çok hoşnuttu. Sonra yanlarındaki köpeklere herhangi bir zararları dokunmadığını görünce yaklaştı.
Buna karşılık Beyaz Diş de bazılarının çok ilgisini çekmişti. Kurda benzer görünümü hemen bakışları üzerine çekiyor, onu birbirlerine gösteriyorlardı. Bu parmakla gösterme hareketi beyaz dişi savunma pozisyonuna sokuyor ve yaklaştıklarında diş gösterip geriliyordu. İçlerinden kimse elini onun üzerine koymayı başaramamış, bu da gayet iyi olmuştu. Beyaz Diş çok geçmeden bu tanrılardan ancak birkaç tanesinin, bir düzineden fazla değildi, burada yaşadığını öğrendi. Her iki üç günde bir gemi, başka bir devasa güç göstergesi, kıyıya yanaşıp birkaç saat duruyordu. Beyaz adamlar bu gemilerle geliyor ya da tekrar o gemilere binip gidiyorlardı. Sanki sayılamayacak kadar çok beyaz adam vardı. Beyaz Diş daha ilk günlerinde hayatında gördüğü yerlilerden çok daha fazla beyaz adam gördü. Günler geçtikçe nehrin aşağısından gelmeye devam ediyor, orada duruyor ve sonra nehrin yukarısına doğru yollarına devam edip gözden kayboluyorlardı. Beyaz tanrılar güçlü olmasına güçlüydüler ama köpeklerinde hiç iş yoktu. Beyaz Diş bunu sahiplerinin yanında kıyıya inen o köpeklerle dövüşerek kısa sürede keşfetti. Hatalı şekillerde ve boyuttaydılar. Bazıları kısa bacaklıyken fazla kısa, bazıları uzun bacaklıydı, fazla uzun. Sağlam bir kürk yerine tüyleri vardı. Bazısının o da yoktu ve hiçbiri dövüşmeyi bilmiyordu. Türünün düşmanı olarak onlarla dövüşmek Beyaz Diş'in uzmanlık alanıydı. O da bunu yerine getirdi ve kısa sürede onları küçük görmeye başladı. Yumuşak ve acizdiler. Fazla ses çıkarıyorlar, etrafta acemi acemi dolaşıyor ve kendisinin kurnazlık ve maharetle yaptığı şeyi kaba kuvvetleriyle yapmaya çalışıyorlardı. Böğürerek üstüne saldırıyorlardı. Beyaz Diş sıçrayıp kenara kaçıyordu. Köpek henüz başına ne geldiğini anlamadan Beyaz Diş omzundan vurup ayaklarını yerden keserek deviriyor ve boğaz numarasını yapıyordu. Kimi zaman bu boğaz darbesi başarılı oluyor ve o darbeyi yiyen köpek toz toprak içinde yuvarlanırken kenarda bekleyen yerli köpekler üzerine atılıp onu paramparça ediyorlardı. Beyaz Diş akıllıydı. Köpekleri öldürülen tanrıların buna çok kızdığını uzun zaman önce öğrenmişti. Beyaz adamlar da aynıydı. Bu yüzden bir köpeği yere devirip boğazına derin bir yara açtıktan sonra kenara kaçıp işi oradaki köpek sürüsünün hem de gayet vahşi biçimde bitirmesinden memnun oluyordu. Bu durumda adamlar koşarak gelip bütün öfkelerini köpek sürüsünün üstüne kusarken Beyaz Diş de rahatça aradan sıyrılıyordu. Belli bir mesafeye çekiliyor ve taş, sopa, balta dahil her türlü silah arkadaşlarının üzerine inerken onları izliyordu. Beyaz Diş çok akıllıydı.
Arkadaşları da kendi açılarından akıllandılar. Beyaz Diş onlarla beraber daha da akıllandı. Eğlencelerini bir gemi kıyıya ilk bağlandığında yaşayacaklarını öğrendiler. Yabancı köpeklerin ikisi üçü yere devrilip yok edildikten sonra beyaz adamlar kendi hayvanlarını ite kaka tekrar gemiye bindirip saldırganlardan intikamlarını almaya başlıyorlardı. Bir keresinde beyaz bir adam serter cinsi av köpeğinin gözlerinin önünde paramparça edildiğini görünce silahını çekti. Birbiri ardı sıra altı el ateş etti ve sürüden altı köpeği ölü veya can çekişir halde bıraktı. Beyaz Diş'in bilincine derinlemesine işleyen başka bir kudret göstergesiydi bu. Beyaz Diş bütün bu olup bitenlerden keyif alıyordu. Kendi türünü seven bir hayvan değildi ve zarar görmeden ortalıktan çekilecek kadar da kurnazdı. Önceleri beyaz adamların köpeklerini öldürmek onun için bir tür eğlenceydi. Bir süre sonra esas uğraşı haline geldi. Yapacağı başka bir iş yoktu çünkü. Bozkunduz ticaret yapıyor, zenginleşmekle uğraşıyordu. Beyaz Diş de adı kötüye çıkmış yerli köpekler sürüsüyle birlikte iskelenin oralarda takılarak gemilerin gelmesini beklemeye başladı. Bir gemi gelince eğlence de başlıyordu. Birkaç dakika içinde beyaz adam bu sürprizin şaşkınlığını üzerinden atınca çete dağılıyordu. Eğlence bir sonraki geminin gelişine kadar sona eriyordu. Beyaz Diş'in köpek çetesinin üyesi olduğu söylenemezdi. Aralarına karışıyor, onlarla mesafesini koruyor, her zaman kendi başına hareket ediyor, hatta onlardan biraz da korkuyordu. Doğru, onlarla birlikte çalışıyordu. Çete beklerken hangi yabancı köpekle dövüşeceğini belirliyordu. Sonra o köpeği yere deviriyor ve işi bitirmek üzere çete devreye giriyordu. Ve Beyaz Diş'in bundan sonra oradan çekilerek öfkeden kudurmuş beyaz tanrıların verdiği cezayı çekme işini çeteye bıraktığı da aynı şekilde doğruydu. Beyaz Diş'in yabancı köpeklerle kavga çıkartmak için fazla bir çaba harcamasına gerek kalmıyordu. Yapması gereken tek şey yabancı köpekler gemiden indiğinde kendini göstermekti. Onu gördükleri anda üzerine saldırıyorlardı. İçgüdüleri böyleydi. Çünkü vahşiydi o, bilinmeyendi, dehşetengiz ve daima tehdit edici olandı. Henüz tarih öncesi çağlarını yaşayan dünyada ateşin etrafındaki karanlıkları kolaçan ederek av kollayan beyaz dişken, korkuyla ateşin başına sinen, içinden çıkıp terk ve ihanet ettikleri vahşi hayattan korkmayı öğrenen ve yeni içgüdüler kazananlar ise onlardı. Nesiller ve nesiller boyunca vahşi hayattan duydukları bu korku onların doğalarına iyice yerleşmişti. Vahşi hayat asırlardır korku ve yok etme demekti onlar için. Ve bütün bu zaman boyunca vahşi hayata ait şeyleri öldürmek için efendilerinden tam ruhsatlıydılar. Bunu yaparken hem kendilerini hem de eşlik ettikleri tanrıları koruyorlardı.
Böylece yumuşak güney ülkesinden yukarılara, Yukon kıyısına taze gelen ve borda tahtasından aşağı inen bu köpeklerin beyaz dişi görünce bir an önce üzerine atlayıp onu yok etmeye yönelik karşı konulamaz içgüdülerine boyun eğmekten başka şansları yoktu. Şehirlerde yetişmiş olabilirlerdi ama vahşi hayattan duydukları korku aynı içgüdüsel korkuydu. Gözlerinin önünde güneşin berrak ışığı altında duran ve kurda benzeyen bu yaratığı sadece kendi gözleriyle görmüyorlardı. Atalarının gözleriyle de görüyor, onlardan miras aldıkları hafızayla beyaz dişin kurt olduğunu biliyor ve o kadim kan davasını hatırlıyorlardı. Ve bütün bunlar beyaz dişin günlerinin eğlenceli geçmesine yarıyordu. Eğer görüntüsü yabancı köpekleri üzerine saldırtıyorsa, kendisi için iyi, onlar için kötü bir şeydi bu. Onlar beyaz dişe meşru av gözüyle bakarken, o da onlara meşru av gözüyle bakıyordu. Gün ışığını ilk kez ücra bir inde görmüş, ilk savaşlarını kar tavuğuyla, gelincikle ve vaşakla yapmış olması boşuna değildi beyaz dişin. Yavruluk günlerinin liplip ile yavru köpekler sürüsünün eziyetleriyle geçmesi de boşuna değildi. Başka türlü olsaydı o da başka türlü olurdu. Lip Lip diye bir köpek olmasaydı, yavruluk dönemini diğer köpek yavrularıyla birlikte geçirip, köpeklere daha çok benzeyerek ve köpeklerden daha çok hoşlanarak büyüyebilirdi. Bozkunduz'da biraz sevgi ve şefkat olsaydı, beyaz dişin doğasının derinliklerinde çeşitli iyi ve hoş özellikleri ortaya çıkarabilirdi. Ama öyle olmadı. Beyaz dişin hamuru olduğu şey haline gelene kadar böyle biçimlendi. Aksi ve yalnız, sevgisiz ve acımasız, bütün türünün düşmanı bir köpek.